Bu proje ile kültürel mirasımızı öğrendim.
Tarih ve kültürümüzü öğrendim.
Bu proje unuttuklarımızı hatırlattı.
Hmm, Hacivat'ım bu proje bir harika.
Çeşit çeşit kültürler öğrendik.
Bence projelerimiz birbirlerinden güzeller.
Gökkuşağının yedi rengi farkındalık oluşturan bir projedir.
Bu proje çok heyecanlı.
Gökkuşağı projesi güzelliklerle dolu bir projeydi. Bu proje bizim için bilgilendirici bir projeydi. Gökkuşağımızın yedi rengi bizim en büyük mirasımız ve kültürümüzdür.
Bu proje benim için gökkuşağı gibiydi.
Bu proje benim için değer doluydu.
Bence projemiz çok eğlenceli.
Bence projemiz çok ilginçti.
Layihəmiz çox maraqlı idi.
Layihəmiz çox əyləncəli idi.
Bence bu bu yerde yer almak çok harikaydı.
Bence bu projede yer almak çok zevkliydi. Bence bu projemiz çok değerli. Bence bu projemiz çok kültürlü.
Gökkuşağının yedi rengi çok özel bir projedir.
Bence bu projemiz çok yararlı.
Bence bu, bu proje çok renkli. Bence bu proje çok öğretici.
Bence bu projemiz çok bilgi verici. Bu projede araştırma ile yeni bilgiler öğrendik.
Çok yenilikçi bir proje.
Projemiz çok geliştirici.
Projemiz çok başarılıydı. Projemiz dolu doluydu. Bence bu projede yer almak çok keyifliydi.
Bu proje ile bilmediğimiz kültürel miraslarımızı öğrenmek macera dolu bir yolculuktu.